Nerede kalıyoruz, kalacağız bu gece?
Doğa. Ben kalmayacağım.
Doğada kalacağız. Doğada neyin içinde kalacağız?
Orman.
Ormanın içinde neyde kalacağız?
Çadır.
Aynen çadırda kalacağız.
Çadırda kalmayacağım çünkü babam bana uyku ama çünkü uyuyamıyorum.
Bu konuyu sonra konuşalım, tamam mı? Şimdi bizim burada otatma arkadaşına, sakin. Şimdi biz doğada kalacağımız zaman bir barınağa ihtiyacımız var. Yani bizi soğuktan, yağmurdan, hayvanlardan, böceklerden koruyacak bir şeye ihtiyacımız var. Yani bir barınağa ihtiyacımız var. Bu barınağı planlı olarak da yapabiliriz, plansız olarak da yapabiliriz. Planlı olması ne demek? Yani doğaya çıkmadan önce, dinle, doğaya çıkmadan önce evdeyken daha ben bu geceyi o acı da çektirtebilir. Onun için doğru bir çanta seçmemiz gerekiyor. Çantaların özellikleri vardır. Her şeyden önce çantaların cinsiyetleri vardır, biliyor musunuz?
Benim de suluğumun
Kız çantaları var, erkek çantaları var. Çünkü
Doğa çantaları var. Normal.
geleceğim o kısma. Öncelikle kız çantası ve erkek çantasından başlayalım. Kız çantası, kızların sırtıyla erkeklerin sırtı birbirinden farklı. Yani erkeklerinki daha geniş, kızlarınki daha dar. Erkeklerin belleri daha geniş, kızlarınki daha dar. Onun için çanta yapıları birbirinden farklı olması gerekiyor. Bu okul çantamız için de geçerli. Dinle. Bu okul çantası için de geçerli. Seyahat çantası için de geçerli. Kamp çantası için de geçerli. Yani çantaların cinsiyetleri var. Kızlar kız çantası takacak, erkekler erkek çantası. Ve çantamızı sırtımıza taktığımızda mutlaka... Sen o taraftan gel.
Hortuma dikkat et, ayağın takıldı.
Baba! Olur, ondan daha uzun yılan var. Baba! Gelir misin? Baba!
Arkadaşını takip
Şimdi başla.
Dala dikkat ediyoruz. Yerde yine dal var.
Babalar da gidiyor.
Kaç gün kaldı?
Orman 7
Aşağıda ben.
Sıranı kaybetme.
Gel bakalım, gel benimle, gel, tamam, tamam. Devam et, evet.
Dallara dikkat ediyoruz. Herkes dallara dikkat etsin.
Sen de gel.
Şöyle dikkatli şuradan ikisinde. Tavuk. Tut buradan. Tavuk mu yiyeceksin? Yiyeceğiz, yiyeceğiz. Köfte yok, tavuk var sadece. Evet, elma. Kazandık, çak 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 çak. Kazandık, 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 kazandık. Kazandık. Çak çak. Olabilirsin. Kırmızı takım. Kırmızı takım. Evet. Yarışmak isteyen varsa formaları çıkaralım. Formaları çıkaralım.
Bacanaklar!
Final oyunda kalan bacanaklar.
Bacanaklar ne oldu şimdi, biz duymadık. Ne oldu? Bacanaklar ne yaptı?
Mikrofona, mikrofona. Ne oldu bacanaklar? Ha?
Bacanaklar final oyunu kazandı. Kendi aralarında yapıp bir madalyanın sahibi olacak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Doruk'cum sana tek basit bir soru soracağım. Kahramanın kim?
Tabii ki de babam.
Efendim, kahramanı siz misiniz Doruk'un? Çok mutlu olduk. İyi ki buraya getirdiniz çocuğunuzu. İyi ki biz Doruk'la tanıştık. Çok güzel bir gün oldu bizim için. Doruk, senin için de güzel bir gün oldu mu?
Evet.
Daha bitmedi. Daha bitmedi, merak etme. Daha gece yürüyüşü yapacağız. Sabah bir sürü aktivite yapacağız. Güzel bir gün sizi bekliyor. Çok teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Çok
Rica ederim efendim. Çok sağ olun efendim. Geldin.
Hoş bulduk.
Azra'cığım, senin kahramanın kim?
Babacığım.
Mutlu musun kamptan?
Evet.
Eğlendin mi bugün?
Evet, çok güzel.
Çok mu güzeldi?
Evet.
Kahraman babana teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederim baba.
Oh! Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Bugün benim için çok eğlenceli geçti. Bugün ilk kez ormanda yürüdüm. Bugün ilk kez çadırda yatacağım. Çok heyecanlıyım. Sadece bir cümle söylüyorsun. Hızlıca başlıyoruz.
Bugün ilk kez
Gel paşam. Abi olarak patla. Sessiz ol. Dönüyorsun, adını söylüyorsun. Bir tane cümle söylüyorsun burası ile ilgili. Bağırarak.
İsmim Talat Ege, soyadım Gürsoy. Buraya geldim, çok eğlendim, çok güzel. Kokuları da çok güzel, ateşi de çok sıcak.
Teşekkürler. Hemen otur. Gel sıradaki. Gel sıradaki. Geç hemen. Geç ateş başına. Bağırarak adını söyle.
Adım Enes Talha Kaya. Buraya geldim. Çok eğlenceliydi. Ormanda gezdim. Güzeldi.
Teşekkür ederiz. Yeter. Hızlıca geçeceğiz. Herkes bir kalksın. Gel hemen. Kalk fıstık. Kalk kalk kalk. Söyle. Evet.
İlk defa
Ateşe yaklaşma.
Bugün ilk defa
Arkaya.
Bağırarak. Burada nasıl konuşuyoruz?
Paşam ateşi arkaya alıyorum.
Bugün ilk defa Survivor yaptım.
Ateş düşersen sana zarar verebilir çünkü. Evet, oturuyorsun.
Ben geliyorum
Gel.
Sıradan alıyoruz.
Ben de.
Otur, otur sıradan. Sıradan çabuk. Evet.
Benim adım Yaz.
Soyadı.
Soyadım da Özkan. Burası çok eğlenceli yer. İlk defa çadırda uyuyacağım. Bir de ilk defa neydi?
Alkışlar. Gel oğlum, gel, gel hemen, gel hemen, gel hemen. Kalk, fırla. Fırla. Olsun, birazdan benim kulağıma söylersin. Otur.
Adım Yusuf, soyadım Elmas.
Arka tarafı boşaltalım, şöyle alayım ben sizi.
Ben bugün çok değişik bir macera yaşadım ve çok eğlenceliydi.
Tebrik ederim. Gel hemen otur.
Ondan sonra ben neydi?
Devam. Sessiz. Bağır.
Benim adım Emre Yavuz. Evet, bugün kampa girmek için çok heyecanlıyım.
Sessiz.
Yangın uyuyacağımız için ve uyku tulumlarında uyuyacağımız için çok heyecanlıyım.
Sırayla. Teşekkürler. Gel hemen. Kalk ayağa, kalk, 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 kalk. Evet.
Benim adım Katil Kurt Adam.
Oraya.
Soy ismim de Avcılar Akciğeri.
Of.
Bugün
Hayal dünyası çok geniş. Evet. Heh.
sanki Luna Park'ta bütün gün oynadığım gibi hissettim. Çak, çak, mak, sigaranı yak.
Teşekkür ederim. Çaktım, çak. Devam. Sıradaki gel buraya. Çek. Devam.
Benim adım Emir Doğru.
Süp.
Benim adım Çınar.
Duymuyoruz, sessiz.
Benim adım Çınar. Soyadım Gümüş. Bugün çadıra gireceğim için çok mutluyum.
Tebrikler. Gel otur hemen. Fırla. Fırla, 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 fırla.
Sıra bende ondan sonra.
Tamam.
Şey söyle.
Oraya söyle. Bağırarak. Gece mi? Hı. Tamam peki. Geç otur. Teşekkür ettik. Fırla, fırla, fırla. Çabuk. Hemen sen, sonra sen alıyorum.
Hocam ben. Merhaba, benim adım Kaan, soyadım Oral.
Geliyorum.
Bugün ormanda odun topladık.
Teşekkürler. Gel hemen. Fırla, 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 fırla. Sen gel buraya. Şimdi seni çıkartacağım. Gel buraya.
Benim adım Ahmet Ege İnak.
Sessiz.
Burada çok eğlendim ve Survivor'ı da ilk kez yaptım. Ben pazartesi günü de yapacağım. Gezi var. Merhaba, benim adım Çınar Ata. Soyadım Kemahlıoğlu. Bugün oradan çok sevindim.
Oturuyorsun oraya. Aslanım benim. Elif.
Otur sen. Bir dakika sessiz ol. Gel buraya. Hemen seni alıyorum.
Abi ama çok ses var.
Sessiz lütfen.
Ateş az yanıyor diyor abi.
Olur, aynen.
Senin adı bu
Kolonların sesini kapattım.
Yavuz otur. Gel. Duyulmadı sesi.
Bir şey demek istiyorum. Çok ses var ama.
Duyulmadı
Çok ses var.
Sessiz. Gel böyle hemen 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 hemen. Hemen. Tanıtıyorsun.
Benim adım İpek Gürsoy. Bugün ilk defa arkadaşlarımla ormanda dolaştım. İyiydi, eğlenceliydi.
Tamam, hemen arkadaşına.
Benim adım Defne Aytekin. Bugün ilk defa kampta çadırda uyuyacağım.
<laughs> Eğlenceli.
Evet, şimdi bekle bir dakika. Ön taraf bir gitsin.
Beril korkuyor musun?
Hayır.
Hazır mısın?
Aferin Beril'e, aferin kızıma.
Hazır mısın?
Bravo. Orman senden daha güçlü değil.
Başla Beril. Başla Beril.
Başla Beril. Aferin Beril.
Kimsin?
Aferin Beril.
Adın ne? Zeynep. Bekle Zeynep'ciğim. Beril'in arkasından Zeynep geliyor. Bravo kızım. İlerle.
Babalar da yakıyor mu ışık ya?
Yok ya, gerek yok babaya. Önde gidiyor daha.
Zeynep.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Duymadım.
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Devam et o zaman. Koşarak ve gazla gidiyor. Bravo, sakin. Sakin. Babası yapış.
Babası yetişemeyecek ona.
Asası da elinde.
Babası yapış. İsmin ne? Bade. Evet. Ön taraf gitti mi? Baba hızlan ya. Hadi. Devam. Bade geliyor. Başarılı mı? Süper. Devam oğlum. Hadi bas.
Güveniyoruz sana.
Bas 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 hızlan.
Çıkabilirsin sen.
Yukarı çık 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 çık.
Merak etme. Sen kahramansın.
Harikasın. Işığın yanıyor.
Sen korkusuzsun.
Devam et. Devam et.
Devam et. Devam et.
Arka taraf biraz ışık kapat.
Korkma, devam et. Sen bir kahramansın. Devam et.
Devam oğlum, devam.
Devam et.
Sen çık çık. Çık önüne bak önüne.
Totom totom gitmek diyoruz ama. <laughs>
Baban hemen arkanda. Devam et.
Aferin oğlum. Devam. Kimsin? Kimsin?
Kaan.
Kaan. Devam Kaan.
Kaan.
Devam.
Devam Kaan.
Aferin oğluma.
Aferin Kaan'a.
Koşarak.
Bravo Kaan.
Baba devam.
Bravo, dur.
Kaan yormuyor.
Bravo Kaan.
Düşmeyen önünü kesmiyor. Harikasın oğlum.
Bravo Kaan.
Kimsin? Öykü. Evet. Çok cesur bir kızımız geliyor.
Göremezsin.
Kurallara uyuyorsun.
Af tamam.
Devam.
Hayda.
Vay be.
Devam. Güçlü ve öfkeli. Devam.
Bravo.
İsim.
<laughs> Adam koşu koşu gidiyor.
Kartal geliyor şimdi. Yakışını Kartal. Devam Kartal.
O bravo Kartal.
Aferin oğluma.
Bravo Kartal.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlanlar fırladı gidiyor yemin ederim.
Kartal'daki azme bak be. Harikasın oğlum. Kimsin?
Bekleyelim biraz canım.
Çınar. Yolumuz önümüz aydınlansın Çınar, ondan sonra gidiyoruz. Bekle.
İyice bir karar.
Babalar devam, bir hızlan hızlan. Bekleme yapma.
Hadi.
Çınar koş. Koş Çınar.
Çınar.
Koş Çınar.
Of.
Aferin oğluma.
Of of of.
Yaldır yaldır gidiyor be.
<laughs>
Yaldır yaldır. Aferin.
Çınar abartma.
Kimsin?
Tamam sen süpermensin Çınar.
Çınar ya yemin ederim Çınar uçtu.
Adın ne?
Mertele.
Mert Ali. Devam Mert Ali. Hadi oğlum.
Bakalım Mert Ali. Yavaş.
<laughs>
Devam devam devam. Durmak yok. Hızlan.
Yerim ben bunları.
Adın ne?
Ay benim çok.
Beni.
Beril.
Evet.
Hazır mısın?
Hadi.
Devam.
Ziya Paşa gidiyor.
Ziya Paşa dış kulvardan atağa kalktı.
Bravo Ziya Paşa. Ormanların paşası gidiyor. Ormanların paşası gidiyor.
Dış kulvardan Ziya Paşa'nın ataklarıyla son düzlüğe giriyor Ziya Paşa. Devam Ziya Paşa'm, devam. Adın ne?
Fark Emre.
Fatih.
Fark Emre.
Faik.
Fark Emre.
Emre, evet Emre. Emre'de karar kıldım. <laughs> Ha Faruk. Hazır mısın? Duymuyorum.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Devam o zaman. Koş. Koş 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 koş.
Ya çok tatlılar ya.
Kaptır oğlum. Bravo.
Bu da sana da takalım.
Köpeği yolla. Köpeği yolla. Tıpış. Adın ne?
Ömer.
Oh gözüme bakma. Ömer hazır mısın?
Hazırım.
Duymuyorum.
Hazırım.
Duymuyorum.
Hazırım.
Devam et Ömer. Azra Kahraman geliyor. Gecenin kahramanı Azra Kahraman. Hazır mısın?
Evet.
Devam. Koş kızım.
Bravo Azra. Bravo. Bravo kızım.
Of of of. Deparla babası devam devam devam.
Azra depar attı.
Bekleme yapma devam.
Baba sen ona yetişemeyeceğim bence.
Leo koş. Leo koş oğlum. Otur kurt.
Leo gel.
Adın ne?
Fırla gidiyorlar.
Sadi.
Sadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur bekle dur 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 dur. Sadi'yi zor tutuyoruz evde. Hazır. Çık. Yolla devam.
Bravo Sadi.
Babası devam. Devam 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 devam.
O köpeği zaten önden gitti.
Adın. Adın. Aa gözüme yarma.
Vursun.
He?
Vursun. Vursun.
Uğur. Hazır mısın?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Devam o zaman. Koş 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 koş. Babası devam peşinde. Devam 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 devam. Bırak babası.
Adam yaldır yaldır gidiyor. Sırada kim var? Kimsin? Adın ne?
Çınar.
Çınar, hazır mısın?
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Çok.
Buradan oraya kadar hazır mısın?
Hazırım.
Buradan eve kadar hazır mısın?
Hazırım.
Buradan Ankara'ya kadar hazır mısın?
Hazırım.
Devam o zaman. Koş. Koş, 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 koş.
Bravo Çınar. Ormanlar Kralı Çınar geliyor. Yol açın.
Bunlar bir şey. Hepsi korkusuz bence.
Adın ne?
Rauf.
Yavuz.
Rauf.
Rauf. Evet, devam et babası, devam et. Pisti boşaltın. Rauf'u zor tutuyorum. Hazır mısın Rauf? Devam. Koş oğlum. Babası peşinden devam. Fıstık. Aa, vurdun beni. Adın?
Ayşe Cemre.
Ayşe. Harikasın. Hem arkadaşlarına da yardımcı oldun.
Sivri şeylere dikkat edin.
Çak, çak. İşte bu kadar.
Ben de dedim zaten.
Süper. Evet, bütün kampçılar. Arka taraf gel böyle.
Buradayım. Benim oğlan gelsin.
Şimdi değil. Arka taraf geldi mi? Ya şu müziği bir kısabilir miyiz? Müziği bir kapatalım. Hızlı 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 hızlı. Adın?
Uras.
Uras geliyor. Dur bekle dur.
Biraz boşalsın.
Ön taraf bir devam etsin. Oh, Ankara'nın bağlarına bağlamışız. Ne var yanında acaba? Düğün.
Düğün.
Olduğun yerde dur.
Olduğun yerde dur.
Dur, yürüme. Yürüme. Her çocuk babasının yanına. Daha doğrusu babalar çocukların yanına.
Gel kızım.
Evet baba.
Babi.
Babalar.
Işıldak burada. Baba.
Devam et arka taraf. Size bu geceki cesur davranışınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve hep beraber birbirimizi bir alkışlıyoruz. Bu gerçekten çok ciddi bir olay. Bir çocuğun tek başına ormanda yürüyüş yapması gerçekten cesaret gerektiriyor. Bugünden sonra, bu akşamdan sonra gerçekten hayatınızda çok şey değişecek. Kendi başınıza, ayaklarınızın üstünde, tek başınıza hayatınıza devam edebilecek konuma geldiniz artık. O kadar önemli bir şey bu. Tekrardan tebrik ediyorum. Şimdi saat
İyi sabahlar. Nasıl geçti?
İyi sabahlar.
İyi uyuyabildiniz mi?
Çok güzel. Bir kere her şeyden önce beklentinin çok üzerinde inanılmaz bir kamp dönemi geçirdik. Herkese de şiddetle tavsiye ediyorum. Baba oğul arasında çok iyi bir iletişime sebep oluyor.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hem yemekleriniz çok güzeldi hem de bütün organizasyon çok güzeldi. Teşekkür ederiz size.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim.
Günaydınlar.
Günaydın.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Çok mutluyuz.
Çok mutlusunuz. Nasıl geçti gününüz efendim? Nasıl, hayırlı sabahlar öncelikle tabii tekrar. Soğuk muydu? Biraz serindi galiba değil mi?
Biraz serindi ama biz çok, çok eğlendik. Çok güzel bir uykuydu.
Şarabı içtik bir şişe.
Gerçekten yorulduk, eğlendik.
Kampı beğendiniz mi çocuklar?
Çocuklar kampı beğendiniz mi?
Ben gidiyordum da bizim ufaklık ağladı.
Hadi söyleyelim. Biz çok eğlendik.
Ağladı ama
Biz çok eğlendik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Alkışlarla bir madalya daha yerine veriyoruz. Öykü babası. Hakan Bey.
O resmi nasıl alırız?
Ben size göndereceğim efendim.
Ahmet Ege babası.
Ahmet Ege. Ahmet Ege.
Ahmet Ege. Pardon.
Ahmet Ege.
Dur dur, baba takacak. Çık yukarıya, çık yukarıya. Gelen çocuk basamağa çıksın ki fotoğrafta çekebilelim. Alkışlar hemen, alkış.
Fotoğraf çekinelim. Teşekkürler.
Hep beraber nereye geçelim? Şuraya geçelim, toplu fotoğraf. Ha. Ha, dur. Yeşil nesil mi?
Yeşil nesil.
Yeşil nesil diye bağırıyoruz.
Çekiyorsun değil mi?
Evet. Bu hafta acayip eğlenceli bir kamp yaşadık. Acayip babalarla beraber. Ve nerede olduğumuzu merak edenler için. Neredeyiz? Görüşmek üzere.
Merhabalar.
Merhaba.
Umarım güzel geçmiştir her şey. Kampın sonuna geldik.
Çok güzel geçti, çok verimli geçti. Ne çok yorulduk ne çok boş geçti. Çok kalıcı hatıralar oldu. Çok güzel vakit geçirdik. Başka türlü tarif edemiyorum. Herkese tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sen ne düşünüyorsun? Bir şey düşünüyor musun?
Çok eğlendim.
Çok mu eğlendin? Süpersin. Muhteşemsin. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Baba Çocuk kampına katıldınız. Kampına katıldınız ve günün sonu artık. Kamp bitti. Nasıl geçti sizin için kamp?
Çok güzel geçti, eğlenceliydi. Bu imkanı bize tanıdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah efendim.
Güzel bir proje. Çocukları teknolojiden, AVM'lerden, betonlardan uzaklaştırmak için güzel bir çalışma. Bunun aile versiyonu ve anne versiyonunu da bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. İyi günler, görüşürüz.
Bu hafta acayip eğlenceli bir kamp yaşadık. Acayip babalarla beraber. Ve nerede olduğumuzu merak edenler için. Neredeyiz? Görüşmek üzere.